Kendinize yapabileceğiniz en büyük kötülük sürekli düşünmek. Özellikle bir konuyu harekete geçmeyip sürekli düşündüğünüz zaman o gününüz de berbat olur. Ondan sonraki günlerde motivasyonunuz da düşer. Yani şöyle bir durum var. Bunu kendimden biliyorum. Bir şeyi sürekli çok isteyip harekete geçmediğiniz zaman o anın getirdiği büyük bir psikolojik çöküntüyle günler, haftaları, haftalar, ayları kovalar ve başarısızlığa mahkum oluyorsunuz. Bunu kendimden biliyorum. O yüzden overthink veya sürekli vaktinizi alacak çok kötü aktivitelerden uzak durursanız istediğiniz şeye ulaşma ihtimaliniz bir tık daha fazla artar.